Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle Play Euro Truck Simulator 2 bölüm 2 çekeceğiz. Karlı modu açtım. Dün akşam çok kötü bir olay geldi başıma. Video çektiydim, çekmemiş. Ve ilk bölümde dediğim gibi 3 şehir açacaktık. Vallahi şunu açacağım demiştim ikincide. Şunu da açacağım, bir de şunu da açacağım dedim. Şu ikisini açmışım, buraya kadar gelmişim. Video kapattım. Sonra devam ederim. Üçüncü bölüm çekerim diye. Baktım çekmemiş ikinci bölümü. Onun için kusura bakma, şimdi Aberdeen'e geldikten sonra mecbur aşağı doğru ineceğim. İnşallah video çok uzamaz. Ya şurayı açarız ya da şu taraftan geliriz. Şöyle gideriz. Şimdi Aberdeen açacağımız için şu an Aberdeen'e gelelim. Bakalım. Direkt gidince zaten Aberdeen'e geliyoruz. Tamam. Oradan geri aşağı ineriz. Tır, MAN Volvo'yu değiştirdim. Volvo duruyor da şu an MAN'ı kullanacağım. Tekele gördüğünüz gibi karlı. Çünkü karlı modu açtım. Bir girelim server'a. US1 serverındayım. O1 server'ı şimdi doludur. Hiç boş yapmayalım. İlk başta denedim, girmedi. Şu an şeydeyiz. US1'deyiz. Şey mod açık. Karlı bölüm, karlı mod açık. Neydi bunun bir ismi vardı. Bu bölüm açık. Şimdi biraz da karlı da oynayalım ben. Bir de karlıyı göstereyim size. Şu an ters yönünden gidiyoruz. Evet, şu taraftan gidecektik. Ha, şimdi gidelim. %21 hasar var. Aberdeen'e gidince tamir ettireceğim. Kaza yaptım. Bayağı iyi bir kaza yaptım. Dikildim böyle. Yandaki bariyere vurdum, dikildim. Gidelim hadi. Bu duyuruyu bir daha yapayım. Oyunuzmanım.com, oyunuzmanım.net yazar arıyoruz bizim site olduğu için. Yazar arıyoruz. Katılmak isteyen veya yazar olmak isteyen arkadaşlar siteden bize başvurabilir. Başka çekilişler var. Çekilişe katılmak isteyenler de gelebilir. Battlefield 4'te herhalde o çekilişi vardı. Bizim arkadaşlar çekiliş yapıyorlardı. İsteyen gelebilir. Şey yani isteyen değil mi? İsteyen gelebilir ne ya? İsteyen çekilişe katılabilir. Evet, şimdi gidelim. Bu oyunun videosu sıkıcı geçiyor. Çünkü yani aksiyon gibi bir şey yok. Sadece tır sürüyoruz. Sen belki arka küçük bir ses, yani müzik, yabancı bir müzik koyarız. Öyle atarım. Geçenki videoda sesim çok kısık gelmiş. Çok özür diliyorum o yüzden. Niye kısık geldiğini herhalde arkadaşım demişti. Euro Truck'ın kendi sesi benim sesimi bastırdığı için olabilirmiş. Allah aşkına Euro Truck sesini full kıstım. Sorun olmazsa sizin için bilmiyorum da. Full kıstım, açmadım. Çünkü benim sesi bastırdığı için sesim çok kötü kısık geliyor aşırı derecede. Yani videonun anlamı kalmıyor.
Adam da yok şu an. Neyse. US1 serverı boş. Çünkü Avrupa sunucusu, bir de lag fazla burada. Aşırı derecede lag var bu serverda. Pek tutulmuyor. Genellikle EO1 serverı, o da geceleri. Gece belki 3. bölümü çekerim. Bir de Steam'den oyun almıştım eski, duruyor öyle. Man of War diye savaş oyunu, onu çekerim. Belki yarış oyununu çekerim, Formula 1 Race 07 diye. Şimdi sağ sinyalimizi de verelim. Niye durdum? Sağa dönecektik. Şu an dörtler yanıyor. Geri şu sinyali verecektik. Yanlış yaptık. Ah dur lan, dur dur dur. Çok kötü. Öbür taraftan gideceğim. Çünkü ters bana. Yok lan. Bana düz, yanlış yaptım, özür dilerim. Buradan geçebilir miyim? Geçemem değil mi? Ya karıştırıyorum Avrupa sunucusunda olduğum için. Ben valla bir de buraya alışırsam Avrupa sunucusu ne ya? Özür dilerim, Avrupa şeyindeyim. Haritasındayım yani, öbür taraftayım. Bir de ben buraya alışırsam öbür tarafta geri öbür taraflarda süremem. Bir deneyelim oğlum, şöyle bir gidelim de. Bir Aberdeen'e gidelim. Motor arızası. Biliyorum. %20 kaç hasar vardı bakalım. %21 hasar var. O tünele bak. Bu grafikerlerin işi de zor ya. Bu dağı nasıl deldiniz, altından tünel geçirdiniz ya. Adamları vallahi işleri zor ya. Adam şu dağı deliyor, içinden tünel geçiriyor. Bir de dekorasyonunu yapıyor. O derece zor adamların işi ya. Kimse yok mu ya? Bir kişi olsun bari be. Kırmızı ışıkta duracaksın, geçecektim. Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Durdum. Ha, çok şükür. Kimse yok bu şehirde. Şimdi geri döneceğiz. Bir dakika, şurada hemen haritamıza bakalım. Şimdi direkt gidelim. Şuradan aşağı ineceğiz çünkü. Direkt gidelim, hemen sağa dönelim ileriden. Geç. Ya nasıl kırmızı çıkmış anlamadım ki arkadaş ya. Ya offline oldum ya. Tövbe yarabbim ya. Ne oluyor böyle? 5 dakika durmayla offline olunur mu? Ya of. Neyse, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi çıkarsam video kapanacak. Hiç gerek yok. Kendisi belki sonra düzelir. Şu an sayıyor, 10 saniye sayıyor, bilmiyorum. Belki şey olur. Allah Allah. Ya az önce de video çekecektim. Offline oldum. Videoyu kapattım. Video çekmeyi durdurmuş. Yani çektiklerim boşa gitmiş. Biraz yanlış aldım. Offline geçene kadar şöyle sürelim. Zaten offline düz olsak bile sana adam yok. US1'de. EO1'e girmedi. Onun için ben akşam 3. bölümü çekeceğim EO1'de. Bir şey olmaz offline zaten pek amacı yok. Sadece karşıda adamlar geliyor. Senin yanında adamların oluyor. Gidiyorsun, Türkler mükler işte.
Şimdi gidelim hadi hep beraber. Evet, bu da aynı nasıl geldi yine bu. Scania'nın galerisini keşfetmişiz. Uğrayalım mı galeriye? Ha, gezmiş oluruz hem de. Al şöyle U dönüşü. U dönüşünü yap şöyle. Yap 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 yap. Evet, U dönüşümüzü çok kötü yaptık. Biliyorum ha. Daha ben kamyonu şey yapmadan nereye gidiyorum ya, tırı tamir ettirmeden. Daha tırı da tamir ettireceğim. Yine Scania galerisini bir gezelim ister sizlerle. Bir bakalım tırlara. Çekici galerisine gidelim. Bir bakalım tırlarımıza neler varmış. Scania bu işe yaramaz. 360 motor beygiri var. Yok. Scania'nın en iyi tırı şu ya. En sondaki. Dur, çok gittim. Geri gel. Dur ha. Şu 730 beygir motoru var. Motoru takınca da ya, takamaz herhalde bu son 730 veya 750 mi herhalde bilmiyorum. Şöyle tırda şöyle bir gözetelim. Şöyle bakalım bir. Gayet güzel de şu yazar olmasa ya, yazar iyi değil ya. Oraya başka bir şey yazmak isteyenler oluyor. Birincimiz bunlar normal tırlar ya. 420 çünkü ha motor gücünü mü söylüyormuş da oralar. 420 500'lükmüş bu. Evet 500. Bu 620, bakayım 620. Bu son mu? Yok. 7.ye geçelim. 7.si 520. 8.miz dedim. 8.miz 730. Galeriden çıkalım gidelim. Scania'yı alalım ya da levelim yok ki. Levelim olsa alırdık. Dur arkadaşım, arkaya bakmadan nereye çıkıyoruz öyle? Evet, dur el frenini çekmemişim. Tamirciye gideceğimiz için şöyle. Aslında karlı da güzel biliyor musunuz? Bakın şöyle çok güzel duruyor karlı bölüm. Evet hadi gidelim. Tamirciye şuradan şöyle girsek olur aslında, hiç gerek yok şöyle. Şöyle girelim. Ters şeritte ne gidiyorum ki acaba diye düşünüyorum şu anda. Yo, düz şerit ya. Ters değil, evet. Tamircimiz ileride. Virajı kötü aldım. Vurabilirim mecbur. Ah. Ah dur lan dur, ne oluyor lan dur. Hayır ya. Olamaz.
<laughs> Tüh. Neyse F7 enter yapalım. Tırımızı devirdik. %51 hasarımız var. Allah'tan mantırı tasarruflu da işte çok para vermiyoruz ya. Evet geldik. Enter'a basalım. Servisimizi açalım. Tırımızı düzeltelim. Evet hadi gidelim şimdi. İçinden gidelim. İçine geç. Heh. Şimdi gidelim. Hadi bas gaza. Hadi yolculuğumuz hayırlı uğurlu olsun. Türkiye'den selamlar. Yabancı plakayız ama yapacak bir şey yok. Ay yanında insanları gördüm. Geçtim mi lan? Allah Allah. Az önce insan ha bir tane gördüm. Nereye çıkıyorum? Şuna bak, hava karlı, etek giymiş gidiyor. Ne saçma bir şey. Milletin kıçı donuyor, bunlar burada etekle geziyor arkadaşım. Ne sıcak memleket ya. Dur ya, navigasyonu açalım ya, navigasyonu açmadan gitmeyelim. Evet şu an geri oradan gideceğiz, doğru. Dur arkadaşım yanlış gitmeyelim de şöyle eve bas. Evet buradan geri aşağı ineceğiz. Hadi gidelim. İkinci bölümü az çekeceğim çünkü haberden açtım. Az çektikten sonra kapatırım. Çünkü neden? Gördüğünüz gibi offline'ım bağlanmıyor. Çok iğrenç oldu aslında. Çünkü sizin de canınız sıkılır. Böyle benim de canım sıkılır kimseyi görmediğimiz için. Ben yine yanlış yerde geçtim. Evet şöyle şuradan gideceğiz. Üçüncü bölüm biraz uzun olur. Ya bir saat belki 45 dakika, bir saat anca öyle bir şey olabilir. Çünkü bu bölümün şeyine özür maliyetinde çekeriz öbürünü. Şimdi gidelim hadi. Arkada müzik koyarız. Şeyde düzenlerken böyle arkada müzik koydum mu gayet güzel olur. Radyomuzu dinliyormuş gibi diyecektim. Nereye? Hadi direkt gidecektim değil mi? Özür dilerim, devam et. Yak selektörümüzü. Selektör yanmıyor. Neden? Çünkü dur lan, ne oluyor? Lamba mı yok lan? Hava karanlık ya arkadaşım. Hava bir aydınlık. Biri demiyor ki hava aydınlık niye yakıyorsun? Ben şimdi şurada kaza yapsam. Hadi öldük desem. Tırımız gitti. Patladı diyelim. Oradan cemaate hoca namaz kıldırırken arkadan cemaatin birinden birisi çıkıp oradan bağırsa, hakkımı helal etmeyem. Edenin amına koy. Tövbe estağfurullah. Devam et neyse. <laughs> Daha hani videoda izledim ya, adam acayip ama acayip sövüyordu ya. <laughs> Yıkayana bile sövüyordu ya. Hoca hatta geç yıkayana hocaya bile sövüyordu adam.
Onun videosunu izledim az önce. Bizim arkadaş çok güzel yapıyor ya Batuhan. Belki Payday çekersek orada yaptırırım. Payday 2 çekeceğiz akşam inşallah. İnşallah çekerler. Ben çekerim de onlar çekecekler mi bilmiyorum. Şu an Batu da çekiyor. O şey bir tane çok güzel oyun çekiyor. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Oyun çünkü çok güzel oyun çekiyor. Arkadaşım ne oluyor? Ya ne oluyor böyle? Bir dakika dur hele, ne oluyor? Anlamadım ben şimdi. Biz Aberdeen'den çıkmadık mı? Geri nasıl Aberdeen'e gidiyorum ben? Ne oluyor lan? Anam tüh. Biz full dönmüşüz, dolanmışık, gelmişik, oradan geri gitmişik, gelmişiz, gitmişiz. Kaybolmuşuk. Evet tamam, devam et. <laughs> Aberdeen'i turladım lan. Neyse. Şu ortadakiler ne Allah'ını seversen ya. Ne işe yarayacak anlamadım ki. Küçücük şeyi koymuşum oraya. Ben şimdi şuradan geçerim direkt. Ne oradan dolanacağım bir de. Gördünüz mü? Bak tırın amına koydum. Bak bir daha vurdum, kaldırdım ön tarafı. Evet şimdi gidelim hadi. Of lan aman lan vuracaktım. Bir doğalgaz atsaydım. Neyse ses çıkarıyor doğalgazı. Hırrrr diye. Şimdi buradan direkt gidelim. Scania galerisine bakalım şuradan yandan hemen. Şöyle geçerken. Hello. Hello. Vurdum tırımı. Of. Hop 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 hop. Aman lan dur. İkiye şey iki teker kaldım tırdan. Of tırım şekil önümden çekil ya. Bak tırımı önden bakarak süreceğim. Nereden aldıydım ben bunu? Belçika mıydı? Ne oluyor lan? Kaldırıma giden ilk sığırım ya. Vallahi billahi gidiyorum, durun. Bekle 1 minute. Bekleyin. Allah Allah. Dur. Dur. Dur lan. Hop lan hop lan dur lan. Allah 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 Allah. La dur ananı. Gittik. Vallahi gitti tır. Tır gitti dur. Tırı nasıl kurtaracağım ben? Dur. Bekle. Aslında ben böyle gitmezdim size biraz şey olsun biliyor musun? Canınız sıkılmasın diye. Allah tır askıya alındı. Yara <laughs> küfür etmeyeyim neyse ya. Evet hadi. Ikın. Ikın koçum. Ikın. Ikın hadi. Hadi çıkarttım. Hadi çık çık. Hadi çık. Aferin sana. Bak işte böyle ol. Şu an ağzımı açtım çıkmadı. Hadi. Ikın. Ikın lan. Hadi çık. Çık lan. Aa hayır ya. Neyse illa geri geri mi gideceğim? Ananı full mu sapladım bana mı öyle geldi şimdi? Evet evet. Bak görüyorsun tır tır. Hadi ıkınıyor şu an. Ikınıyor şu an. Motorları zorluyor. Motorları zorluyorum şu an. Son öbür tekerimiz dönmediği için. Bas gaza evet. Şu an bir söyleyeyim. Şu an full boku yedirttirdim tıra biliyor musunuz?
Allah'ım geri geri gidiyorsun. Niye çıkmıyorsun ya? Çıkaracağız gençler, bir dakika durun. Hiç uğraşmayalım böyle geri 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 geri. Yok şöyle gideceğiz, dur. Bir de şöyle deneyeyim. Hadi. Bakın hadi, evet evet. İşte böyle, işte böyle, dur dur, aman dur. Vallahi dur, ortaya oturttururuz bizi, çıkartamayız. Arkadaşım bu son taraf ne? Niye böyle oluyor? Arkadaş lan bir dur lan, nasıl bir şey kocaman, kaç yüz beygir tır var. Dur kaç yüz beygirdi lan bununki, göremiyoruz da arkadaşım. Dur ön tarafta yazar. Yok lan bunda yazmıyormuş. Görüyor musun? Bak. Şimdi oradan biri söylese bize haklı. Ne gerek var ki oraya öyle dolandırdın. Yarım saat ona uğraşıyor öyle mi? Neyse. Haydi gidelim. Uçayım şuradan hızlıca. Dur uçalım gençler, bekleyin, aksiyon olsun. Uçalım mı şuradan? Of! Oha! Yuh! Ne oldu lan öyle? Tırımız dikildi. Bir daha uçalım mı? Birkaç şöyle uçayım. Durun göstereyim nasıl uçuyoruz. Neyse dur. Bu yol iyi de valla devrilirse hap yutarık ama biliyor musunuz? Bak uçayım mı? Dur uçayım. İleriden uçacağım bak. İyi bakın şimdi. Şöyle göstereyim de ha. Dur uçmayacağım, bekle direkt şuraya geçeyim de öyle. Şimdi 90'lı uçarsak biz taklatar mıyız? Ya tüh, vakit şey kalmadı. Neyse şu küçüklerden uçarız. Dur bakayım. Uçmuyor. Of. <laughs> Ne oldu gördünüz mü? Dikildim. Ya arkadaşım ne oluyor ya Rabbim ya Resulallah ya. İkide bir aynı yere, aynı yere niye geliyorum ben? Allah Allah. Resmen o var ya dolanıyorum ya. Vallahi çok saçma oldu bu bölüm ya. Dur ya geri gelele ya. Of. Vallahi sinirlerim bozuldu arkadaşım. Allah Allah. Aynı yere dolanıyorum. Yemin ediyorum aynı yere dolanıyorum ya. Allah Allah. Sinirlerim bozuldu görüyor musun şimdi bak. Bak benim sinirlerim bozuluyor benim. Ben yine agresife bağlayacağım. Ana avrat söveceğim bitti şimdi oyuna, onu istiyor. Ben uçacağım. Lan dur çok kötü gidiyor. Dur ha.
Pot. Of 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 of, dur lan, oley oley, gitti gitti. Aha vurdum. Dur. No problem, devam et. Devam et. Bas gaza. Gireyim mi buradan? Gireyim mi? Aman geç aşağı doğru gitme ya. Gezelim gelin. Tır gitmiyor. Motor arıza. Şeyden bırakacağım ya, şimdi bitireceğim. Petrolde bitireceğim. Kusura bakmayın artık. Çünkü bu bölüm offline'ım diye böyle biraz şey yapıyorum da. Bu bölüm bir boka benzemedi ama neyse. Yine de işte bir şey yani, biraz eğlenceli oldu yine. Kaza yapa yapa. Offline ola ola. Server bana karezi var. Vurayım mı lan? Vurmayacağım. Vurayım mı? Vurmayacağım. Vuracağım. Vurmuyorum. Oh my god dostum, petrole 180'e giren uyuz benim. Vallahi gitti. Ananı avradını. Allah. Allah Himmet abi. Gitti. Tır gitti. Aha. Geri de gelmi. Tır gelmi. Hah geli. Ya savaşın ortada çocukların ne işi var? Çekin çocukları. Dur. Çek çek çocuğu önden çek çek, geldim dur. Şöyle yanaşayım da bitireyim ya. Evet geri geri gel. Gel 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 gel, yanaş yanaş. Hop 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 hop, dur lan, ne oluyor lan, Allah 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 Allah. Aha vurdum. Hops. Hops. Hop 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 hop. Oo, bakın şöyle bir ortadan şöyle bakayım. Oh my god. Hops. Yak dörtleri. G'ye basık. Oo, 7 günün karına bakın ya. Güzel güzel. Şoförlerim iyi çalışıyor. Şimdi dur bakayım, bekle bir. Hah, tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biliyorum bu bölüm çok kötü oldu. Yani offline oldum niyeyse. 2 kere 3 kere offline oldum. Girdim girdim offline oldum. Bölümleri de çekemedim. Neyse artık 3. bölüme telafisini yaparım. Daha iyi çekeriz onu. Biraz böyle saç küfür ettiysek çocuklar için uyarılar izlemesinler. Küfür etti. Çünkü küfür ettim. Kusura bakmasın kimse. Neyse. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.